Kenan balık yakala, balık yakala bak. Oturma.
Haydi bakalım kim kazanacak? Sen mi, fok mu?
Ben kazanacağım ama
Olacak o kadar, bir şey olmaz. Heyecan, adrenalin. <laughs>
felaket.
Gidiyor.
Vallahi gidiyor abi.
İşte. Suyun üstüne çıkarsa çek gene.
Biraz pıs pıs. Aha.
Ay.
Kopardı.
Al sana da geçmiş olsun. <laughs>
Küt.
Ha?
Çabuk ol, Zeehond var.
Bir şey olmaz.
Karşıyorum ya.
Oltayla çek, pompala, öyle dola. Makarayı bozuyor. Ha? O gelmez o kadar hemen. Ha? O geldi galiba. Senin balığı da zevkli aldı. Ya da büyük balık seninki. Aldı, senin balığı da aldı. Hadi geçmiş olsun sana da. <laughs> Senin balıkta da ya.
Kenan balık yakala, balık yakala bak. Oturma.
Çek çek, bırakma ipi.
Bir heyecan versin sana.
Aksiyon, adrenalin yükselsin.
Aynen.
Fok aldı, fok. Fok Zeehond aldı şey. Ama daha çıkmadı suyun üstüne, bakalım. Oradan ortağa çıktı bak, karşıda görüyorsun. Balık ağzında. Usta sana kolay gelsin, ben dönüyorum. <laughs> Abi bugün 3 oldu ha, hiç çalışası yok şeyin, fokun. Kalaması açık onun. Çek sen çek.
Vallahi mi? Yok lan, balık senin kuyruktandır ya, çek. Zeyhont olsa gidiyor.
Her zaman olduğu gibi baksana. Baksana Zeyhan.
Aldı. Allah. Al sana da geçmiş olsun.
Vallahi sağ ol.
<laughs> Çek sen çek, belki o şey oluyor, ağzını açarken daha o aradan alabiliyorsun ha. Hepten boş bırakma.
Vermedi attırdıydı oraya gidiyor.
Ya. Yok lan, yakalamadı, çek sen. Se balık o. Balık balık. O başka balıkta. Çek sen. Doğru, seninkini almadı daha. Dola. Şimdi belki aldıysa biraz sen bıraktın ya. Senin balığı almış olabilir. Ama almadı almadı ya. Almadı almadı. Levrek aldın sen. Ağzında. Sakın boş bırakma. Sakın boş bırakma. Boş bırakma la. Boş bırakma. Ağzını açar açmaz çekeceksin. Boş bırakma sakın. Oltayı dik tut. Suyun üstüne çıkacak. Şimdi ağzını açar açmaz dolamaya başla.
Şeyine bak görüyor.
Ya. Ben çekiyorum onu. Aldım ben pılkırı, devam et. Suyun üstüne çıkıp var. Suyun üstüne çıkıp şey yap. Ağzını açar açmaz asıl balığa. Çıkacak o biraz sonra. Kenara geliyor bak. Gel benim üstümden yukarı geç.
Benim balığı niye almıyorsun abi?
Devam devam.
Atsanıza içeri ya abi.
Ben seni çekeyim. Devam et. Bırakma. Bak nereye gitmiş görüyor musun? Şimdi açacak ağzını, oradan çekmen lazım balığı. Sık biraz.
Kuru ote.
Sık biraz sık. <laughs>
Kamışı kırabilir ha.
Yok lan, kırmayacak, korkma. Bir şey olmayacak. Şimdi o yiyemiyor ya, ağzını açar açmaz çekmen lazım balığı. O sen onu bırakırsan gidecek biraz asıl lan.
Sen line'ı bitirecek. Asıl asıl kapat. Bırakacak onu.
Line bitti lan.
Ulan şansa sen de bir balık tuttun, onu da geldi köpek aldı. <laughs> Fok aldı ha. Daha gidiyor. Sık sık biraz kapat kalamayı.
O ipi bitiriyor abi.
İşte diyorum ya.
Ta nereye gitti? Şuraya bak ya.
He?
Straks deze ook.
Yok.
İyi balık gitti bari. Ya.
İğne gitmiş.
Ya.
İki tane iğne.
The hack, the hack.
Hey ha ha.
Assist hack. <laughs> Ya ama. Levrek ustası seni videoya çekiyorum ha. Vay sağlam çekiyor. Hiç kafa atmıyor. İyi iyi iyi. Oo büyük balık. Güzel balık. Vallahi güzel balık. Kalama alıyor bir de. O ne lan öyle? Açma açma. Güzel balık. Edip'in balığı. O en az 60-70 var. Edip senin balığı aldılar bak.
Çektiler mi? Atıyor
Bak. Senin önüne geldi abi balık. Oo iyi kalama alıyor. Abi biraz şey yap sola, biraz sola yanaş. Usta. Biraz sola yanaş, daha kıyıdan alacağım. Dikkatli düşme de.
Kıyıda bir de geri yana. Sen git geri yan.
Dola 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 şu anda boşluğunu al diye. Oo geçmiş olsun abi ya. <laughs> Fok almış senin balığı. <laughs> Dur abi.
Sen de fokun gazabına uğradın ha.
İlk defa başıma geldi.
<laughs> Hadi bakalım. Her genç kızın başına gelirmiş diyorlar ya. Çek çek, ağzını açarsa alırsın. Aa az kaldı. Biraz daha. Biraz daha.
Ağzında balık.
Çek çek biraz daha. Devam. Aa suya girince dur. Suya girince bekle. Kırarsın oltanı. Suya girince bekle.
Sağda değil mi?
Dışarıdayken bir az kaldı ya. Bir balık dişine takıldı ha, gelmedi. Vallahi. Mesut Usta sen çıkar şeyi. Suyun üstüne çıkarsa balığı alırsın bak.
Çok mu aldın?
Fok aldı.
Yapma.
Ha.
Ulan firmalar var sen niye demiyorsun?
Alıyorum zaten, arkasında geziyorum, görmüyor musun? Aa gitti. Gitti gitti. O köşeye aa çek. Çek az ah be girmese. Suya girmese alacaksın ha. <laughs>
Şu an abimiz
Ey senin üstüne atmış bunlar da ya. Çek abi. Çek abi. Çek.
Rıfkı bırak Rıfkı.
Bıraktı mı?
Bırakmadı.
Bırakmıyor.
Çek.
Rıfkı parça oldu onu.
Çek çek, az kaldı.
Ana yedi lan.
Az kaldı, geliyor.
Aa.
Şey de takıldı. Adam şey olsa da takıldı taşın galiba.
Onlar anladı onu ya. Sen çek.
Yok yok onlar taktı, onlar da taktı çünkü.
Çek geliyor.
Problem o. İkisi de taktı.
Aa ne bırak.
Çek çek geliyor.
Hadi de. Ulan Rıfkı bırak.
La balık o kadar büyük de değil ha.
Çek çek.
Görüyor musun? Balığı görüyor musun?
Aa, suyun içine girdiği zaman zor oluyor.
Ben yakaladım. Ağırlık hemen vurdu.
Ha.
O zaman var ya balık o kadar, balık büyük değil o kadar.
O da onun peşi demiş.
Balık büyük değil de işte.
Ha şeyi o çekiyormuş seni şeye.
Suyun üstüne çıkınca çekme ihtimalin yüksek.
Hangimiz kazanacak bakalım. Adamların da şeyi var orada sanki zaten.
Abi suyun içine daldı herhalde.
Vaktı vaktı der. <laughs>
Dedi ip gidiyor.
Gidiyor.
Vallahi gidiyor abi.
İşte.
Senin
Suyun üstüne çıkarsa çek gene.
biraz pıs pıs. Aha kopardı.
Ay. Fena oldu.
Geçmiş olsun.
İp de gitti.
Rıfkı da götürüyor.
İyi mücadele ettin abi. Tebrikler. <laughs>
Son vuruş olacaktı ama nasip olmadı.
Evet.
Vallahi güzel olur.
<laughs>
Gidiyor bak, aldı aldı gidiyor.
Allah.
İp kaçtı.
He?
İp kaç?
16.
Yanımızda da varmış la. Ona. Hah. Hey be. Gene aldı senin şeyi, alacak gene. Çabuk dola. Kalamayı kapat.
Geliyor geliyor. Almayacak bu sefer, korkma. Ya. Olsun, balık girdi ya, sen ona bak. <laughs> Aldı galiba gene lan. Vallahi aldı gene ya. Ulan sen ne şey adamsın ya, kısmetsiz adamsın. Geliyor mu? Aldı aldı, Zeyhund aldı gene. Gidiyor ya. Ya da büyük bir balık ama Zeyhund aldı gibime geliyor, döndü geri. Aldı aldı gene aldı. Zeyhund aldı gene. Gene gidiyor. Bak de ağzında gene.
Boşalacak bu şimdi nasıl?
Biraz sıkman lazım sen onu. Biraz tut, o dönecek geri, döndüğü zaman ya kopacak ipten, klipsten ya da şey olacak. Ağzını açınca balığı alacaksın. Ama sen bilirsin gene. Ne kısmetsiz adamsın ya. <laughs> İkinci balığını aldı. <laughs> Aa bak orada ağzında. Şu an ağzını açar açmaz o balık boşta gelecek ama açmıyor. Danayı bağlasam bu kadar acaba. <laughs> Batıracak böyle. He. Biraz boşluk ver, şuraya git karşıya. Boşluk ver, sar hem. Bakalım ne yapacak. Gidiyor karşıda. Döndü arkasını bakmıyor bile. Vallahi gidiyor. Bak kafa yan kafaya <laughs> yan. Kafayı yan çeviriyor gidiyor. Klipsten kopar ya büyük ihtimal.
Nasıl bağlamışım la ben?
Bırakmayacak ha.
Güçlüye, güçlüye ondan.
Sen bırak. Balığın derisi de sağlam bak, kopmuyor ha.
Nasıl
Ya sık klipsten kopar ya. O olacak olsun. Baksana gittikçe gidiyor. Aa nereye gitti? İşte ondan diyor.
Kimin balığı o? Kendi balığı mı? Yok yok, kendi yakalamış. Kendi geçen hafta da böyle buradan aldı hep. Burada yüzdü, daha oradan çıktı. Gene oraya gitti. Aha. Şeyi almış ya, bizim adamın oltasını almış. Gel gel. Küçük küçük gel, küçük gel. <laughs> Çek çek, küçük küçük gel. Yok mu başka küçük balık? Teklif edelim, aldatalım. Geçen hafta çok çektim, gel sen de çek. Ha bak olta elinde görmüyor musun? Çek abi çek, ağzını açar açmaz alacaksın sen onu, alacaksın. Ağzını açar açmaz. Aa şu an gitti bak, yukarıdayken alacaktın. Ben yalnız fokun aldığı videoları çekeceğim bundan sonra. Çekiyorum. <laughs>
Abi Rıfkı'nın ağzını yırtma.
Haydi bakalım kim kazanacak? Sen mi fok mu?
Ben kazanacağım abi.
Hadi.
Bırakır mı?
Makarayı yiyorsun ama böyle.
Anam anam vallahi götürüyor abi.
Kızdırdım bence var ya. <laughs> Alacak başını İngiltere'den çıkacak şimdi. <laughs>
İngiltere'ye kadar yolu var. Tamam sakin ol dostum, tamam.
Hadi gel.
Tamam sakin ol. Yavaş.
Kardeş şöyle yapma ya. Hayvan düzün üstüne çıktım, balığı ağzında bıraktım içeri.
Abi çıkmıyor ki namussuz, aldı gidiyor.
Abi ipi de bitirir şimdi.
İpi bitirecek ha.
Ama yakınlarda herhalde tam.
Yo yo çok gitti o. Ta taşların ucuna kadar gitti.
Gitti mi bayağı?
De nerede çıktı bak görüyor musun?
Aa ne?
Ha şu an çek bak. Aha belli oluyor, kapağı atıyor sağa sola. Gene girdi.
Rıfkı balığı bırakmıyor Rıfkı. Şu an geri gitti.
Ulan denk geldi ha. <laughs>
Aha çıktı.
Taşların ucunda.
Dalma. Dalma.
Abi bayağı götür. Ana.
İpimi koparacak ya.
Senin balıkçılık bu kadar gibime geliyor. Bu ip biterse. Koptu mu? Kazanan kim oldu? Fok kazandı.
Fok kazandı abi.
<laughs> Hadi geçmiş olsun abi.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Fok kazandı abi.
Fok kazandı.
İpimin yarısını yedi. Ama yine de iş yapar.
Olacak o kadar, bir şey olmaz. Heyecan, adrenalin. <laughs>
Felaket ya.